Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyuncak açılımı ve bir sürü kırtasiye açılımı yapıyoruz. Aslında bir sürü değil, birkaç tane var. Oyuncakta bir tane var. Ama arkadaşlar çok özür diliyorum ki ben A V M'ye gittim. Oyuncakçı mağazasından Mini Prens aldım. Aldım o yüzden. Ama onu ben videoyu yükledim, açtım. Orada açmadım. Videoyu ben açıyordum, açtım. Neler çıktığını açtım. Sonra bir tane parça parçalı bir şey çıktı. Sonra sonra da evet arkadaşlar, sonra da diyeceğim sözü unuttum. Sonra da e, parçalı bir şeyler çıktı. Hepsini açtım. Çok güzel, bunu beğendim, şunu beğenmedim falan dedim, açtım. Sonra ama ama sonra ne oldu? Ben parçalı bir şey çıkmıştı, onu yapamamıştım. Ama orada videonun sonunda yapacağıma söz vermiştim. Ama sonra videoyu durdurma şey var ya. Videoyu durduracaktım ki ne oldu? Videoyu kapattım. Evet arkadaşlar, çok özür diliyorum. Açmıştım. Bunun için çok özür diliyorum. Çıkanları tekrar göstereceğim. Böyle bir kutudan çıkmıştı. Bunun kapı böyleydi. Hop. Böyle açmıştım. Etiketleri böyle. İçinden dört mü beş mi öyle şeyler çıkıyor. Bir de böyle bir şey çıkıyor. Ama bunun için çok üzüldüm arkadaşlar ya. Ve gösteriyorum. Arkadaşlar bana bir ayna çıktı. Çok tatlı değil mi? Şuradan etiketi vardı, onu söktüm ama sonra sökmeydim. Yani sökmedim, her şey yırtılıyor. Parçalı bir şey vardı, o da çalışma masası. Onu yapacağım, onu sonra göstereceğim. Ay arkadaşlar, telefonum düştü. Telefonum düştü. Özür dilerim. Bir tane şu kapı çıktı, minicik. Minicik. Şöyle. Su ölçme kabı. Bir tane kirlilik gibi bir şey. Ve tava. Şu tavanın şeyi. Bu arada şurada M işareti var, görebiliyor musunuz? Yani MasterChef bu demek. Evet arkadaşlar, bunun için çok ama çok özür dilerim. O yüzden çok özür dilediğimi kabullendiriyorum. İnşallah üzülmemişsinizdir. Ama bence üzülmemişsinizdir diye düşünüyorum. Hemen etiketi de göstereyim. Ay arkadaşlar ya, bayağı bir üzüldüm. Ay şöyle.
Ay dur göstereyim. Dur bana böyle göstereyim. Evet arkadaşlar, bunlar dergiler. Bu saat. Ay dur. Bu saat böyle. Bu ne bilmiyorum ama bu saat bu. İşte komodin. Bu da şey. Tepsi. Kurabiye tepsisi. Ütü masası. Ütü. Ay ben ne diyeyim ya. Ütü masası. Koltuk böyle bir şey. İçine bir şey koymadık. Ders çalışma masası. Tablo, duvar tablosu. Normal bir... Neredeyim ben benim? <laughs> Normal bir sandalye. Bu. Bu bana çıktı. E, ben işaretleyeceğim. Dur. Heh. Bu yumurta. Bu. Bu oklava. Bu açılım şeyi. Bu. Bakın işte. Bunlar. Yemek saplı kaplarımı. Ne? İşte şu bana çıktı. Nerede? Ha, arkadaşlar. Heh, bu bana çıktı. Bunlar yemek saplı kapları. Bu ayna bana çıktı. Bunlar bana çıktı. Bunlar bana çıkmadı. Şu bana çıktı. Evet arkadaşlar, böyle bir şey var. Mini Brands'ın. Çok eğlenceli bir açılımdı ama açılımını size gösteremedim. Ve şunu unutmuşum göstermeyi. Şu. Ay düştü. Şunlar nadir, çok nadir, efsane. Şunlar bazılarına çıkıyor. Dur yere düşen şey oldu. Heh, bunlar bazılarına çıkıyor. Evet arkadaşlar. Bu yaptığım hatadan dolayı çok çok ama çok ama çok ama özür dilerim. Bir daha yapmam vallahi. Bir daha bu hatayı yapmayacağım. Ve sizden çok özür diliyorum. Çok ama çok özür diliyorum. Bunu koyuyorum. Bunu saklayacağım arkadaşlar. Bunları koyuyorum. Çok güzeldi. Tekrar göstereyim. Bu ne ya? Ha, etiket. Bu ayna. Böyle.
Birkaç tane bırakacağım çünkü yani hepsini açacağım, yani bir tane bırakayım. Yani bunlar çöp hatıra olarak bir tane bırakacağım. Sonra göstereceğim. Böyle bir ayna koyayım. Böyle bir sepet. Çamaşır sepeti, kirli sepeti. Şöyle bir su ölçer ya da bir şey ölçer işte. Şöyle bir MasterChef tavası. Böyle paketi de var. Beğendim. Dur. Paketi de var. Çok beğendim hatta. Böyle. Çok beğendim söyleyeyim ama. İşte bunu kurup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten benim yeteneksizliğim bir başka ya. Ya yapamadım ya. Şu etikete bakmadım. Bu arada. Ha, ilk önce bunu yapılıyor. Yapmamışım. İlk önce altından başlamışım. Bundan özür diliyorum. Ay olmuyor arkadaşlar. Sinirleneceğim. Vallahi heh, oldu. Oldu. Bu ne ya? Ha bu bu. Hayır gitme. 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 Bu. Sonra ne yapın diyor. Oturu tak. Takalım oturu. Arkadaşlar burada bir şey eksik. Kolları yok. Kolları burada var gösteriyor. Ha, arkadaşlar. Özür dilerim, kolları bu. Değil mi? Kolları bu. Benim akıl, akılım, aklım gitti. Kolları eksik diyorum ya. Aklıma bak ya. Şu akla ya. Ay, buradan da olmuyor ki. Minicik.
Dur arkadaşlar, nerede? Bakın arkadaşlar, oluyor. Sonra böyle değil arkadaşlar. Heh. Böyle arkadaşlar. Tabii sıkıldığınız buraları geçebilirsiniz arkadaşlar. Hiç önem göstermiyorum. Geçin buraları hemen, geç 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 geç. Evet arkadaşlar, burasını takamıyorum. Ama şöyle olduğunu şunu şöyle işte. Böyle ders çalışma masası olsun. Göstereyim arkadaşlar. Böyle ders çalışma sandalyesi olduğunu düşünün. Ay, yapamıyorum, sonra yapacağım. Evet, gitsin ve gitsin bunlar. Gitsin, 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 gitsin ve yenisi geldi. Evet arkadaşlar, bakın. Çikolatanın not defterini notebook yani böyle. Çok güzel böyle kutusuyla. Bunları kırtasiyeden aldım. Böyle. Böyle not, şöyle ısırılmış bir iz var böyle. Mis gibi kokuyor arkadaşlar. Çikolata kokuyor gerçekten. Az. Bu da çok güzel bence. Böyle çok güzel, siz beğendiniz mi? Sadece kokuyor. Siz kokusunu beğenmeyebilirsiniz ama ben çok beğendim böyle.
Evet arkadaşlar, böyle biraz kısa oldu. Peki öbürkü de geçelim mi? Lip. Az önce bir karışıklık oldu. <laughs> Özür dilerim. Ve böyle bir kalem. Başlık kalemi. Çok güzel. Bu biraz lila mı mavi mi belli değil. Var, kısa oldu bu biraz. Kısa oldu. Bay bay. Evet arkadaşlar, bence başlık kalemi için çok güzel. Ve öbürküne geçelim. Evet arkadaşlar, öbürkü poşetli bir şey. Bakın, elinde gıcık yok. Ve tadam. Biraz büyük. Ben şöyle göstereyim. Çok güzel değil mi böyle? Genç kız tarzı gibi. Böyle hemen açalım. Açtım. Bay bay canım. Aa, bu ne? Hı. Gidelim. Evet, böyle bir şey. Çizgili böyle. Güzel bir notebook. Böyle arkası boş. Yüz yaprak çizgili normal bir defter. Evet arkadaşlar, şimdi sıralıyor. Ve son hali. Böyle çikolatalı defter. Not defteri. Başlık için bir kalem. Çizgili bir defter. Mini Prens. <laughs> Komikliğine bakar mısınız? Ay hayır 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 hayır. O da düştü. O önemli değil. O telefon tutucu da. Bu önemli. Bu minik parçalar olduğu için çabuk kayboluyor. Ve bu komiklik tava, kıyafet. Bu. Evet arkadaşlar, böyle açılımların devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bence bu videomu beğenmişsinizdir. Biraz kısa oldu mu bilmiyorum ama galiba on beş ya da on dört dakika falan olmuştur düşünüyorum. Çünkü mini prensler çok uzun sürdü. Bunlar biraz kısa sürdü de. Ama mini prens biraz açılımı zor sürdü. Hatta bunu ben hani ilk başta demiştim ya, yanlışlıkla şey yaptım. Bir de bu da var. Bunu göstermeyi unutmuşum. Bir de bu da var. Ee, hani dedim ya yanlışlıkla açtım sonra videoyu kapatacaktım, yapacaktım onu diye.
<coughs> Sonra onu ekleseydik zaten bir yirmi dakika falan olurdu. yirmi dakika demeyeyim de bayağı az olurdu. Bayağı çok olurdu yani. yirmi dakikada olabilirdi. Evet arkadaşlar, böyle videonun devamı gelmesi istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve yorumlara bir sürü yorumlar yazmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videolar gelsin bence. Ben de çok heyecanlanıyorum. Bu heyecan çok güzel bir şey. Ve bence ben de bunları kırtasiye ürünlerini aldığımda bence ben de çok sevineceğim. Son haliyle bir göstereyim. Evet arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.